Evet. Ben hazırım.
Hadi hemen başlayalım hadi.
Dur hemen şey yapma. Şu şeyi şey yapsın da.
Kim neyi ne yapsın da ne yapmayayım. Ben şu an çok havamdayım yani. Hemen böyle birkaç kare güzel fotoğraf çekiniriz herhalde.
Üstüme gelenler çok hata ettiler Ayşe. Üstüme gelme benim.
Ne oldu? Heyecanlanıyor musun?
Ayşe.
Ayşe vallahi çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim Volkan.
Hadi başlayalım.
Evet hadi.
Ayşe bence de çok güzel olmuşsun. Bu arada çekim öncesi hepinize morallerinizi, enerjinizi yükseltecek bir haber vermek istiyorum. O paylaştığımız tek fotoğrafla bile muhteşem etkileşimler almışız. Herkes fotoğraflarımızı beğeniyor, herkes yorumlar yapıyor. Hatta öpüşsünler diye yorum yapanlar da var tek tük.
Oha, oha, oha.
Ne oldu, sen bir gerildin?
Gerginlik değil de şu anda ne alaka yani, değil mi?
Gerginlik o, gerginlik. Bayağı gerildin sen. Acaba neden? <laughs>
Tamam biz hazırız, başlayabiliriz.
Evet. Ayşe, Kerem siz zaten olayı biliyorsunuz. Hünkar abi sen de geliyorsun, tabakları masaya bırakıyorsun ve çıkıyorsun.
Çok heyecanlıyım, çok.
Halledersin, halledersin sen. Evet. Şimdi el ele tutuşuyoruz.
Buradan mı?
Aha, evet. Hadi.
Nasıl tutuşalım buradan?
Abi beni de demotive ediyorsunuz ama ya.
Bu mu Volkan yani, bu mu istediğin?
Gel.
Abi o elini Allah aşkına öyle kütük gibi. Kurban pazarlığı mı yapıyorsunuz? Daha samimi sevgili gibi ya.
Abi ben normal hayatta böyle davranmıyorum ki. Çok saçma şu an yaptıklarımız. Hiç gerçekçi değil.
Ya acaba aslında şöyle bir şey mi yapsak ya? Acaba Ayşe ile Kerem havuza girse, böyle kıyafetleriyle hiç yarın düşünmüyormuş gibi ıslak ıslak eğlenseler mi? He, böyle Ayşe'nin elbisesi falan suda böyle yüzse falan. Ha? Böyle sahneleri çok seviyorlar.
Yani sevilir diyorsan yapalım. Bence sorun yok.
Yani zaten bir, asansörde mahsur kalmak. İki, çiftlerin beraber havuza düşmesi. Üç, dağda, bayırda, kulübede falan mahsur kalması. Yani romantik komedi dediğimiz şey zaten bu üç saç ayağının üzerine oturur. Biz de bir nevi öyle bir şey çekiyoruz şu anda yani. Ya bir de şu havuzda aslında ufak bir öpücük kondursanız var ya tadından yenmez.
Volkancığım, öpücüğe kadar gayet iyiydin.
Ne oldu? Bunu sen başlattın. Artık devam ettireceksin. Benim için sorun değil. Yani bir kadın öpülecekse ben öperim, angare değil. Asıl şunu merak ediyorum. Bu istekler nereye kadar gidecek?
Biz çekimimize bence karada, kuru alanda devam edelim. Böyle samimi fotoğraflar, doğal sohbet ederken falan öyle şeyler. Tamam mı?
Ne yapalım peki, ne konuşalım?
Yani işte bayramdan falan konuşun, doğal aksın. Ben yakalamaya çalışacağım güzel sahneler.
Yarın da bayram kocacığım.
Öpersin kocanın elini.
Sen abimlerin elini öpersin kocacığım, ben de senin elini öperim.
Abinlerle beni tehdit mi ediyorsun?
Yok tehdit etmiyorum da sen de öyle uzaydan gelmiş gibi davranma yani. Adettendir. Geleceksin abimlerin elini öpeceksin.
Sen ciddi misin ya bu el öpme konusunda?
Evet ciddiyim. Kerem Yiğiter'de olsam geleceksin karının ailesinin elini öpeceksin.
Muhabbeti çok uzatıyorlar ama.
Ay ölmezsin muhabbet etmekten, korkma.
Biz bir hashtag'de Hünkar Bey'e mi açsak burada?
Ya abi böyle olmuyor. Kerem sen kalksana. Yan yana oturtmam lazım sizi. Evet. Şimdi biraz daha samimi istiyorum. Birbirinize bakın, pozitif olun, hep gülümseyin. Ben yakalayacağım, hadi. Abi sen niye mutsuz duruyorsun sürekli? Biraz konuşun işte. Pozitif, mutlu. Hadi.
Yarın babamın mezarlığa ziyarete gideceğim.
Ha, tamam, ben seni götürürüm.
Çok güzel.
Aa, gerçekten mi?
Ne olacak ki? Yani centilmenlik olsun diye. Başka şeyler anlama şimdi.
Sen beni o kül kedisi masalına inanan saf kızlardan zannediyorsan ben o kızlardan değilim. Bunu er ya da geç anlayacaksın.
Çok iyi. Harika. Süper.
Ay. Ay başım.
Sultanım. Ah, hadi iç. Geçer migrenin hemen.
Ay ilaç ne yapsın Samet ya? Flaşlar gözüme gözüme çarpıyor. Sabah kadar da sürecekmiş. Hastaya da saygıları yok. Hayret bir şey.
E çiçeğim sen de camın önünde duruyorsun. Gelir öyle gözüne gözüne tabii.
Doğru söyledin Samet. Nerede duruyorum? Camın önünde. Ayşe nerede?
Havuz başında.
Havuz başında ve kameranın karşısında. Ya şu boylu, poslu, endamlı kız burada, şu gudubet orada.
Çiçeğim söyleriz Volkan'a. İşi bitince iki pozla bizi çeker. Yabancı değil çocuk.
Ben onun çektiği fotoğrafa mı kaldım Samet? Onu mu diyorum ben? Kim köpek o ya?
Ay. E peki ben ne yapayım ha?
Samet, eskiden Google'a Yiğiterlerin gelini yazınca ben çıkıyordum, ben. Şimdi 12. sıraya düşmüşüm Samet. 12 sayfa bu gudubetin fotoğrafı var. Bir şeye de benzese var ya. Kezban, gudubet. Bak hala poz veriyorlar ya. Şu kızı da hiç içim almıyor ha. Neydi bu, Gonca mıydı? Yılanlık var bunda da. Anlarım ben.
Sultanım, hadi iç.
Sen iç Samet. Sen.
Harikasınız, çok güzel.
Ay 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 ay. Vallahi şundaki havalara bak be. Böyle sahte sahte nasıl yapmacık duruyor, nasıl yapmacık duruyor. Çocuğu da sinir etti aşağıda.
Ben de seni böyle kızdırırdım hep. Sen de gözlerini kaçırırdın benden. O kadar hoşuma giderdi ki.
Yediğin azarlardan hiç bahsetmiyorsun ama.
İstersen gönül almalarımın sayısını da konuşalım he.
Ay, hadi hadi coşma coşma. Vallahi sonra kalbim falan diyorsun yani.
Rahmetli anam derdi ki, gelinin hamuru kaynanasından yoğrulur. Ayşe'nin bazı halleri aynı senin gençliğin.
Ay ne yani Allah aşkına benzetecek başka birini bulamadın mı? Ayşe'ye mi benzettin?
Ya Yelda, şu etrafındaki duvarları bir yıksan Ayşe'yi senden fazla sevecek kimse yok ama taktın mı takıyorsun, şu takıntılarından bir kurtul ya.
Ya benim hiçbir şeyi takacak kadar önemsediğim yok Muhsin. Sadece gereksiz yere afişe oluyoruz yani. Ayşe de pek pek hevesli çıktı, pek meraklı çıktı ama.
Ya Ayşe hiçbir şey istemedi ki, onu ben zorladım.
Ha, iyi ettin. Aa, vallahi çok iyi ettin sen. E söyleseydin bana ya böyle bir madalya falan hazırlasaydın ben Ayşe böyle asıverseydik ha? Söyleseydin bana.
Hadi ye şunu ye, çok güzel.
İstemiyorum.
Ye şunu işte ya. Hatırım için ye şunu.
İyi hadi tamam.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?